İyi günler sevgili arkadaşlar. Websilah Danışmanlık Hizmetlerinden ben Şakir Erdoğan. PATBİS işlemlerinde veri girişi yapılmış bayilere emniyet birimlerince yapılacak hususlar nelerdir? IP tanımlama işlevi yapılmayan bayilerin IP ve şifre işlemlerinin tanımlama işlemleri çok kısa sürede bitirilecektir. Şifre verme işleminde bayilere iki nüsha tebliğ tebliğ belgesi yapılacak. Belgenin biri emniyet birimlerinde, diğeri de biz bayilerde kalacaktır. Bayilerin stoğunda bulunan mermi miktarları belirlenecek ve miktarın modülden ait olduğu bayiye stok girişi yapılana kadar satış işlemini bayiler yapamayacaklardır. Tüm bayilerin sisteme mermi girişleri tamamlandıktan sonra ve stok girişleri tamamlandıktan sonra diyebiliriz buna. Mermi satın alma işlemleri internet üzerinden, bu modül üzerinden yapılacaktır. Bayilerimizden internet ile arası iyi olmayan, bu iş bizi aşar diyen büyüklerimiz ve bayilerimiz Websilah Danışmanlık Hizmetlerinden danışmanlık hizmeti alabilirler. Bizler uzaktan bağlanarak gerekli iş ve işlemlerinizi yürütebiliriz. Bunun için lütfen irtibata geçiniz. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayınız. PATBİS bize zorluklar getiriyor gibi. Ama bu dönemde geçecek. Bir süre içerisinde oturduğu andan itibaren göreceğiz ki daha da rahatlayacağız. Av bayileri belki ileride nefes alacak gibi görünüyor.